Düzce ve çevre illerden yıllanmış süs eşyası, taş plak, saat, lamba, takı, oyuncak, çarık ve tarım aletlerinin sergilendiği pazar, kent sakinlerinin yanı sıra şehir dışından gelenlerden de ilgi gördü. Bolu'dan gelen Mustafa Durmuş, pazarda ürünlerini sergilediğini, vatandaşların ilgisinin yüksek olduğunu şöyle anlattı.
Düzce Hamidiye Mahallesi'nde kurulan antika pazarına katıldık. Yoğunluk gayet güzel, hareketli. İlk cumartesi, ilk pazar. Bundan sonra da devam eder. Her cumartesi devam edecek.
Düzce'de yaşayan Kadir Melenli de insanların eski ürünlere sıcak baktığını dile getirerek şöyle konuştu.
Her şey tatlı, insanlar sıcak, daha çok sıcak bakıyorlar. Eski ürünlere daha çok farklı gözle bakıyorlar. Tabii ki burada en önemli olan gelen insanların buradaki ürünü hangi kalitede alabilecekleri ve fiyatta da uygun bulurlarsa alıyorlar tabii ki de.
Burası.